Mustafa Bey'e verelim. Bu tarafı bitirelim, sonra buraya geçelim.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Rahatsız olan Muhammed Bey'e, Fatih Bey'e ve Fikret Bey'e Rabbimden acil şifalar diliyorum. Zeytin Dalı Hareketi'nde görev başındayken Suriye, Afrin'de terör saldırısında şehit düşen Zeytinburnu Beştelsiz Mahallesi'nden kahraman şehidimiz uzman çavuş Mehmet Altun Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, silah arkadaşlarına ve milletimize başsağlığını diliyorum. Değerli arkadaşlar, biraz sonrasını bilemediğimiz bir hayatı yaşıyoruz. Ülkemizde ulusal engelli veri tabanına göre engelli birey yüzdesi resmi olmayan rakamlara göre %13 düzeyinde. Engelli vatandaşlarımızın kendine güven duyabilecekleri, sosyalleşebilecekleri, rehabilite olabilecekleri, rahatlıkla çalışabilecekleri, ailelerine bile muhtaçlıktan kurtulacakları sosyal, ekonomik ortamı sağlamak vazifemiz olmalıdır. Bu vatandaşlarımızın engelli oranına göre nüfus içerisindeki işlevlerinin maksimum düzeye çıkarılması için milli rehabilitasyon planları geliştirilmeli ya da mevcut yetersiz kalıyorsa yeniden gözden geçirilmelidir. En önemlisi de ailelerinin ve çevredeki insanların engellilere bakış açısını değiştirebilmektir. Sağ salim uyandığımız bir günü kim bilir kaç kişi engelli olarak sonlandırıyor. Bugün bizim başımıza gelmez diye düşündüğümüz ancak herhangi bir olay sonucu yarın engelli kardeşlerimizle aynı kaderi paylaşmayacağımızın veya sevdiklerimizin bu duruma gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Bu vesileyle tüm engelli kardeşlerimizin 3 Aralık Dünya Engelli Günü'nü kutluyor. Partim adına sağlıklı ve yaşanabilir bir dünya oluşturmaları için elimizden geleni yapacağımızın sözünü veriyoruz. 5 Aralık 1934 yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkını verilmesinin 86. yılında tüm kadınlarımızın Dünya Kadın Hakları Günü'nü kutluyorum. Sayın Başkan, önergeme geçiyorum. Zeytinburnu Belediyesi Meclis Başkanlığı'na konu Merkez Efendi Mahallesi'nde kentsel dönüşüm hakkında. TOKİ ile Zeytinburnu Belediyesi arasında 27 Mart 2019 yılında kentsel dönüşüm ve gelişim projesine yönelik protokol yapılmıştı. Bu protokol 3269, 3270, 3271, 3272 ve 3273 adalarını kapsamaktadır. TOKİ adına bir ve belediye adına iki kişi olmak üzere toplam 3 kişilik koordinasyon ve değerleme komisyonu oluşturulacağı protokolü yer almaktadır. Bu konu süreç ile ilgili olarak yetkili bir müşavir firmasının görev alacağı belirtilmiştir. Üsküp Mahallesi ile ilgili olarak bu protokolde belirtilen belediyemizin yükümlülüğünde olan gelişim alanına ait Vaziyet planı hazırlanması belediyenin yükümlülüğüne bırakılmıştır. Bu çalışmaların sonucuna bağlı olarak TOKİ tarafından uygun görülmesi halinde yeni protokol yapılacak, Üsküp Mahallesi sakinleri ile uzlaşma görüşmelerine yıkım ve yapım sürecine başlanacaktır. Üsküp Mahallesi sakinlerinin bu projeyle ilgili olarak soru, sorun ve ihtiyaçlarının çözümlenmesi belediye yükümlülüğüne verilmiştir. Üsküp Mahallesi'ne ilişkin avan proje ve mimari proje belediye tarafından yapılacaktır. Protokol şartlarını özetlediğim ve belirttiğim konularda değerli meclis üyelerimizin, Zeytinburnu halkımızın ve Üsküp Mahallesi sakinlerinin bilgi sahibi olması önemlidir. Dünyada kentsel dönüşüm süreçleri halkın bilgilendirilmesine yönelik sürdürülmüştür. Burada oturan halkımızın yıllarını duyumlar ve beklenti baskısı altında geçirmektedir. Günümüzün ortaya koyduğu ekonomik, sosyal ve sağlık şartlarının etkisiyle birlikte vatandaşlarımızın yükleri daha da artmaktadır. Zeytinburnu'na kentsel dönüşümü biz de istiyoruz. Halkımıza karşı bu görevi birlikte adaletli bir şekilde sürdürmeyi arzu ediyoruz. Unutmayalım ki bu işin sonucunda halkımızın çözüm bulamadığı takdirde hepimize hesap soracaktır. Deprem eli kulağında sesleri geliyor. Bu protokol ve konuyla ilgili sorularım. 1. Protokolde belirtilen 2965, 3269, 3270, 3271, 3272 ve 3273 adalarında kamuya ait parsellerde son 10 yıl içerisinde satış, kullanma hakkı, kiralama ve diğer usuller ile ilgili işlem yapılmış mıdır? 2. 2965 ada ile ilgili olarak bakanlık ve belediyemiz tarafından verilmiş ruhsat ve izinler var mıdır? 3. Bu protokol süreci ile ilgili olarak bir müşavir firma atanmış mıdır? Atanmış ise ismi, atanma şekli ve bedeli nedir? 4. Protokole bağlı olarak belediyemiz protokol şartları doğrultusunda hangi çalışmalar yapmıştır? 5. Söz konusu protokol dışında yeni bir protokol yapılmış mıdır? 6. Üsküp Mahallesi'nin sorunu, soru ve ihtiyaçlarına yönelik protokol şartlarının aydınlatılmasına yönelik toplantı yapılmış mıdır? Yapılmış ise hangi tarihlerde ve nerede yapılmıştır? 7. Burada bulunan binalar ve mevcut alanların toplamı olarak verebilir misiniz? 8. Burada mevcut şartlar göz önüne alınarak İETT sitesi ve bu alanda bulunan tüm parsellerin ortak çözümüne yönelik bir çalışma ve düşüncemiz var mıdır? 9. Bu konunun çözümlenmesi için planladığımız bir tarih var mı? Sorularımın cevaplanması için önergemin başkanlık makamına havalesini arz ediyorum. Saygılarımla.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir.